Yaz aylarıyla birlikte güneşin zararlı ışınlarının ortaya çıkmasıyla birlikte alerjik hastalıklarda artış görülüyor. Özellikle de çocuklar bu durumdan oldukça fazla etkileniyor. Marmaris'te yeni açılan özel bir hastanenin çocuk doktoru Zeynep Gül Hallaçoğlu alerjik reaksiyonların nedenlerini mikrofonlarımıza anlattı.
Şimdi alerjiden bahsedelim önce. Alerji vücudun hani bazı maddeleri ya da çevresel faktörleri hava şartlarından da olabilir. Etkilenerek bazen de psikolojik nedenlerle vücudun aşırı tepki vermesi durumudur. Aslında bu vücudumuzu normalde koruyan bağışıklık sistemimizin bu dışarıdan gelen maddelere verdiği bir tepki. Çok çeşitli sebeplerle olabilir. Solunum yoluyla alınabilir, ağız yoluyla gelebilir hastamıza, cilt temasıyla olabilir. Eğer ailemizde böyle bir köken varsa tabii ki çocukta görme olasılığımız artıyor.
Özellikle yaz aylarında ter bezlerinin tıkanmasıyla meydana gelen isilik gibi alerjik reaksiyonların çocuklarda daha fazla görüldüğünü söyleyen Hallaçoğlu, ailelerin çocuklarına yedirdikleri ve içirdikleri gıdalara dikkat etmeleri gerektiğini vurguladı.
Bebeğimizi serin tutmaya çalışmak ya da çocuğumuzu serin tutmaya çalışmak, sıkı giysiler giydirmesinler, pamuklu giysiler, bol rahat hava alabilecek tarzda giydirsinler. Fazla nemlendirici kullanmalarını istemiyoruz. Sık yıkayabilirler. Çok fazla sabun kullanmalarını istemiyoruz. Sabun olayı arttırabiliyor. Altını bebeğimizin pişiği için sık sık alt bezini değiştirmelerini öneriyoruz. Genel temizlik kurallarına uyduktan sonra sorun yok. Ailemizin hani her şeyden önce çocuğumuza yedirdiğine, evindeki ortamın hani tozdan arınmış olması, küçük bebekse yatağında battaniye bulundurmaması ya da hava soğuk illa battaniye kullanacaksak çift battaniye gibi peluş oyuncakları uzak tutmasını istiyoruz.
Hallaçoğlu, alerji belirtileri ve alerjiden korunma yöntemlerini anlattı.
Kendisini ne şekilde gösterebilir alerjilerimiz? Döküntü şeklinde gösterebilir, kaşıntılarımız olabilir, nefes darlıklarımız, öksürüklerimiz, bazı çocuklarda hiç geçmeyen geniz tıkanıklığı, burun tıkanıklığı ya da tam tersine burun akıntısı şeklinde kendini gösterebilir. Bütün bunlar varsa eğer bir çocukta ve sürekli tekrarlıyorsa mutlaka bir uzman hekime danışmalarını rica ediyoruz. Tekrarlayan alerjileri varsa mutlaka bir çocuk hekimine danışmaları, gerekirse yaş grubuna göre alerji testlerinin yapılıp neye karşı alerjisi olduğu bulunup bu işin esas tedavisi alerjeni bulmak, onu da ortamdan kaldırmak.